Günaydın sevgili dostlar, ben Erkan Erten. Uzun zaman oldu video çekemedik. Daha doğrusu sorularınızı alıyorum, maillerinizi alıyorum. Bugün en çok sorulan soru şu, yani hep uzun süredir en çok sorulan soru şuydu. 1.2 Puretech motorlardaki triger kayışının çalışma prensibi nedir? Başımıza iş açar mı? Bugün onu konuşacağız. Yolda görüşürüz. Şimdi öncelikle arabadaki egzantrik kayışı, yani bu triger kayışının ne işe yaradığını öğrenelim. Triger kayışı siboplara hareket vererek, yani kam millerine, egzantrik millerine hareket vererek sibopların açıp kapanmasına yarayan bir mekanizma. Motordan aldığı güçle kam millerine hareket veriyor, egzantrik millerine hareket veriyor. Sibopların açılıp kapanmasına ateşlemeyi hızlandıran, ateşlemeyi yapan bir mekanizma. Şimdi birçok arabada bu egzantrik kayışı, triger kayışı zincirlidir. Eski araçlarda zincirliydi. Yani zincir şıkır şıkır yapınca belli bir süre sonra değişiyordu. Bazı araçlarda kayışlıdır. Kayış da 80 bin kilometre ya da 5 yılda bir değişmesi gerekiyor. Çünkü sonuç itibariyle kayış bir kauçuk. Bu kauçuğun da 4 yıl 5 yıl ömrü vardır ya da 40 bin kilometre 50 bin kilometre ömrü vardır. Onun sonunca iyice sertleşir. Hatta Chrysler Grand Voyager'ın takipçiler bilir. Bir ara Çeşme'ye gittim geldim, Gökçeada'ya gittim geldim. Triger kayışı kopmak üzereydi. Triger kayışını öyle değiştirdik. Neyse, belli bir süre sonra da bu koptuğu anda da siboplar eğer üst kapak değişmesi, yani çok şanssızsanız komple motora kadar gidebilecek sorunlar yaratır. Bizim bu 1.2 Puretech araçlarda ise kayış, yani mantıksız diyeyim bunu, yağın içinde çalışıyor. Normalde kayış dışarıda çalışır, kuru bir zeminde çalışır. Kam millerine hareket verir. Fakat bizim araçlarda kayış yağın içinde, yani motor yağının içinde çalışıyor. Bu da şunu etkiler. Ne kadar olursa olsun kayışın bir aşınması var. Ve ne kadar olursa olsun yağın içinde çalıştığı için motor yağı partikülleri topluyor. Yani normalde dışarıda aşındığında lastik parçalar, işte partiküller çevreye saçılır, hiçbir sorunu olmaz sizin için. Fakat motorun içinde aşında geliyor filtreyi tıkıyor. Geliyor alttaki pompayı tıkıyor. Bunlar ciddi sorunlar yaratır. Bu sefer de ne oluyor? Bir, motorun ömrü kısalmasından öte triger kayışının ömrü kısalıyor. Yani yağın içinde çalıştığı için bu artık büyük bir risk. Bu da neden böyle? Şimdi şöyle izah edeyim. 1990'lı yıllarda araba üreten firmalar %6 karla, %8 karla araba satarlardı. Hala da arabaların karları %10'a yakın bir kar ederler satıştan. Fakat geri dönüşlerde 2000'li yıllarda, 2010'lu yıllarda %65, yani servis satışı, yedek parça satışı %65 karlılık vardı. Şu anda artık arabaları öyle bir yapıyorlar ki Yeni model arabalara. İşte biliyorsunuz, takipçilerim biliyor. Bir tane 98 model S320 aracımız var. Bir tane 2006 model Chrysler Grand Voyager aracımız var. İşte bu var. Clio'lar var firmamızda kullanılan. Birkaç arabamız daha var. Fakat bakarsanız o S320'nin dinamiği, mekaniği, yürüyüşü, gidişi. Yani mesela bu araba, işte benim kullandığım araba 2023 model bir tane Opel Crossland. 98 yapımı Mercedes'le kıyasladığımda bu araba o kadar çalışmaz, o kadar yaşamaz. Şimdi bakıyorsunuz artık arabalar çürük çarık yapılıyor ki servisten çıkmasın, daha fazla işçilik yazılsın, daha fazla yedek parça yazılsın diye. Bu mihmalde de ne yapabiliriz'i düşünerek böyle bir enayilik yapmışlar diyorum ben. Bütün Opel, PSA grubu, Citroen, Peugeot, işte Opel, bu PSA grubu araçlarda motorun içinde çalışıyor triger kayışı ve kauçuk bir kayış çalışıyor. Şimdi bunun ne zararlı olur, ne olur, nasıl olur? Bizim mekanik kısmının şefi Orhan'la da konuşacağız. Nedir ne değildir sizin de bilginiz dahilinde olsun. Benim öngörüm şu: her 40 bin kilometrede ya da 50 bin kilometrede bir Opel zaten triger kayışı öngörüyor. Triger kayışı değişimi öngörüyor. Bu da ciddi bir maliyet. Şu anda 20-30 bin liralar civarında, yani işte 1000 dolar civarında diyelim. Bir maliyet çıkıyor ortalama, yani servisten servise de değişebilir. Çünkü bir yağ bakımı yaptırdık. Onda bile servisten servise değişti. Şimdi bir de hani bunun çalışma prensibi nedir, ne değildir, ona göre size teknik detayları da bilen birinin ağzından konuşalım. Benim öngörüm şu: bu servisin geri kazanımı, yani geri dönüşümü hızlandırmak için, servisi hızlandırmak için, işte geri dönüşüm karlarını %65'ten %80'lere 90'lara çıkarmak için yapılmış bir oyundur. Yani 90'larda bunu düşünen mühendis 2024'te düşünemiyor mu? Düşünüyor. Fakat karlılığı nasıl arttırırız diyorlar. Triger kayışını motorun içine koyalım. Dur biraz daha arttıralım, yağın içine koyalım. Yağın içine koyuyorsan ya zincir koy buna, çelik zincir koy ya da hiç koyma. Yani öyle bir şey yapma. Dışarıda yap yine, klasik sistem yap. Neyse arkadaşlar, benim aklımdaki bu. Şimdi bir de bir bilene soralım. Dükkana geldik. Şimdi iş yerine geldik. Orhan'la beraberiz. Bu 1.2 Puretech motorlarla ilgili. Dur şunu açayım da şöyle ses gelsin. 1.2 Puretech motorlarda olan, hatta arkamdaki motor ne?
O şeyin 1.5 Peugeot dizel. Onda şey yok.
Motor mu yapıldı?
Yok. Hasar.
Ha, hasardan dolayı çekmiş. Neyse, bizim 1.2 Puretech motorlardaki triger kayışının çalışma prensibi, hatalarını size anlatacak. Orhancığım merhaba.
Merhabalar.
<laughs> Seni meşhur ediyorum.
Hataları ne?
Şimdi bizim arabalarda biliyorsun kayışta şey yok ya, 1.2 Puretech motorlarda Egzantrik mili zincirsiz, kayışlı.
Hataları evet. Kayışlı.
Bundaki hata ne?
Bundaki hata tamamen trigerin malzemesinden kaynaklanıyor. Yani yağın içinde çalışması. Şimdi ona göre özel yağ kullanmışlar ama kullandıkları yağ, şimdi ne kullanıyor? Total yağ kullanıyor.
Total.
Total yağ kullanıyorsun ama şimdi farklı bir yağda kullanıyorsun onu.
Çayımızı içelim.
Ne yapıyor? Sürtünmeyi dişli, yani zincir olarak mı daha iyi olur? Kayış olarak mı daha iyi olur? Yağda çalışması.
Zincirli tabii.
Tabii ki zincirli daha iyi. Ne yapıyor? Onun üzerindeki o madde dökülüyor. Kayışın üzerindeki o madde dökülüyor tamam.
Motordaki yağ karışıyor.
Motordaki yağ karışıyor. Motordaki yağ karıştıktan sonra tamamen yağ basıncına gidiyor. İşte tazyik sıvılarına gidiyor.
Pompaya gidiyor.
Yağ pompasına gidiyor. Motorun ömrü kısa oluyor.
Peki bunu mesela tıkandı. Tıkandığında ne sorun açar? Yağ pompası tıkandı.
Tıkandığında yağ pompası direkt krank sarar. Yatak sarar.
Bugünün parası kaç paralık masraf çıkar?
Aşağı yukarı 200 bin lira.
200 bin lira.
Aynen.
Yani dolar olarak söylersen 7 bin dolar. 7 bin dolar falan masraf çıkar.
Yani. Yani aracı komple motor yakıyorsun.
Bu peki Opel'in, yani bu motoru tasarlayanların enayiliği mi?
Evet.
Yan sanayi öldürmesinler diye.
Ya yan sanayi öldürmesin ama yağın içinde kayış. Yağda kayış. Tamamen saçmalık.
Mantıksız, saçmalık değil mi?
Mantıksız. Aynen öyle.
Yani mesela eski arabalarda olan gibi hani normal triger olsa, zincir olsa 180 bin 200 bin kilometre gider.
Zincir olsa çok rahat gider. Ama bir de şöyle mesela sadece o arabada mı? Hayır. Farklı arabalarda da var. Mesela Ford'un bazı gruplarında da kayışta aynı şekilde trigerde yağlı ama onun maddesi daha iyi. İşte o mesela senin arabandaki kayış nasıl?
Nasıl lan?
Puretech motor ya.
Ha?
O da yağda çalışıyor. Ama kayıştaki hatadan kaynaklanıyor her şey.
Ha.
Şeyden kaynaklanmıyor.
Bizim psa, yani Peugeot, Citroen, Opel grubunun malzemesi daha kalitesiz.
Kalitesiz.
Ha, süper.
Yani mesela Ford'da işte Ford'da da var. 200 bin kilometre yapıyor. Kayış.
Yapma ya.
200 bin kilometre çok rahat gidiyor. Hiç Puma değil.
Bu Puma'larda falan mı var?
Yeni versiyon motorlar var ya işte Transitlerde. Hepsi yağda çalışıyor.
Yapma ya.
Tabii. Bak onda hiçbir sorun yok. Ama şeyde var. Peugeot'da var. İşte Opel'de var.
40 bin 50 binde bir triger kayışı değişeceğiz.
Aynen öyle. Mecbur.
Anladım.
40 bin 50 bin kilometre bir defa onun da yağını özel kullanacaksın.
İşte Total'in bir yağı var.
Total yağ var ama o da berbat. İşte mesela Mobil 2'ni kullanıyoruz. 10 numara yağ, doğru mu?
Mobil'in yağı daha iyi.
Neyse.
Evet doğru.
Tamam daha iyi ama işte ne yapıyor bu sefer? İşte çalışmış olduğu malzeme o sırtındaki, kayışın sırtındaki o şeyi döküyor.
Tıraşlıyor.
Tıraşlıyor. Tıraşladıkça o pislik nereye gidiyor?
Pompaya.
Pompaya alıyor.
Filtreye.
Filtre. Oradan gidiyor karter. Karter nereye çekecek bunu?
Ha, granga çekmediği anda da saracak.
Kranka çek. Saracak. Onu da geçtim.
Anladım.
O önemli değil ki. Yağ basıncı olan sensörler var ya. Sensörler iğne ucu kadar deliği vardır.
Şşş. Nereye lan? Röportaj yapıyoruz. Çekil tamam. Yukarı çık. <laughs>
O da ne yapacak? Dökecek.
Anladım.
Yani tamamen kayışın maddesinden kaynaklanıyor. Başka hiçbir şey değil.
Tamam. Kardeşim çok teşekkür ederim bilgiler için.
Şey değil, ne demek.
İlerleyen günlerde görüşürüz.
Ama benim amacım motor yapmak.
<laughs> Dur oraları karıştırma.
Onunla <laughs> Motorculuk yani. Başka bir şey değil.
<laughs> Hadi eyvallah.
Yani.
Evet sevgili dostlar, gördüğünüz gibi kullanılan malzemenin kalitesine göre triger kayışının ömrü uzuyor ya da kısalıyor. Bizim araçlardaki ortalama bir kalite kullanılıyor demek ki. Aracınızda da yağ değişiminde bu partiküle, işte yağ değişimlerinde her 10 binde bir yağ değişimi yaptırın. Yağ filtresini değiştirtin. Motor için temizleyecek bir materyal, yani isterseniz sorun, Würth'ün bir sürü kimyasalı var. Belki öyle bir şey vardır. Filtreyi temizleyecek bir materyal, yani sonuç itibariyle her 40 binde bir, 50 binde bir triger kayışı değiştireceksiniz. 1-2 Puretech bir aracınız varsa. Daha iyi, en iyi marka hangisi ise orijinali kullanın ya da en iyi marka hangisi ise onu kullanın. Bu tür bir aksaklıkta inşallah yaşamazsınız. Motor yağınızı o yüzden 10 binde bir değiştirin derim. Orijinal yağ kullanın ya da işte ona muadil iyi bir yağ kullanın. İşte Mobil olur, Texaco olur. Bunlar iyi yağlardır. Fakat fabrika Total öneriyor. Orijinal yağ kullanın. Dediğim gibi 40 binde bir de ya da 50 binde bir de bunu kontrol ettirmekte fayda var ki motorun ömrü uzasın. Yoksa çok ciddi bir masraftan bahsediyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Aklınızda olan soruları bana yazabilirsiniz. erkanerten@ertenmekanik.com adresinden. Elimizden geldiğince bir bilene soralım kısmıyla devam ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğenip de abone olursanız çok sevinirim. Görüşmek üzere.